Kimse yok mu? Alo.
Lan bir yudum su verin, bir parça ekmek verin. Kime diyoruz?
Bari tuvalete gidelim ya.
Biri gelsin artık, öldük burada.
Çok korktular. Ne yapalım, yiyecek içecek bir şeyler verelim mi?
Neden bağırıyorsunuz acaba?
Su içmek istiyoruz. Bir şeyler yemek istiyoruz, tuvalete gitmek istiyoruz.
Başka? Banyoyu da hazırlatayım mı? Belki sonrasında masaj.
Necati nerede?
Sana ne?
Ne demek lan sana ne? Çocuğum o benim.
Çocuğun. Çok mu seviyorsun onu?
Çok seviyorum tabii. Ama sen anlamazsın. Sen hastasın. Aciz bir mahluksun. Zavallı bir manyaksın.
Sen aslında tatlı adamsın. Ama biraz saf mısın çözemiyorum. Bu noktaya nasıl geldiğinizi hiç düşündünüz mü? Yani durumu bir tarttınız mı? Çok merak ediyorum.
Neyini tartacağım ulan? Senin manyaklığın yüzünden buradayız işte.
Yok, her şey benimle ilgili değil. Ben sadece yardımcı oldum.
Kime?
Necati abime.
Ne? Kime? Ne?
Size diyorum, bütün bu kazığı atan kişi Mr. Necati Türel. Çok sevdiğin oğlun sarhoş Necati.
Sen neden bahsediyorsun? Ben hiç anlamıyorum ki.
Bunca zaman nasıl uyudunuz gerçekten aklım almıyor. Neden evin içinden birinden şüphelenmediniz? Sen Ozan'ı öldürdükten sonra kaçarken seni kim ihbar etmiş olabilir? Kim biliyordu senin kaçacağını?
Sen tabii ki.
Umurumda değil.
Sen Ozan'ı öldürürken Necati abim de oradaydı.
Tabii. Oradaydı.
Tamam, bize bu kadar yeter abi. Her şeyi çektik. Nereye isterse gömsün.
Ama en zevkli kısmını kaçıracağız.
Üşüyorum.
En zevkli kısmını kaçırıyoruz Savaş ya. En güzel kısmı.
Abim. Ne anlatıyorum ben size bir saattir?
Necati niye böyle bir şey yapsın? Sen kandırdın değil mi onu? Acizliğinden, sarhoşluğundan yararlandın.
Diyorum aslında keyifli adam ama Necati buldu beni.
Nasıl, niye?
Adama babasını vurdurtmuşsun.
Kim? Kimin babası?
Numara yapma. Necati senin oğlun değil, Ömer'in oğlu. Bunu öğrendikten sonra yaptı. Ne yaptıysa.
Necati Ömer'in oğlu.
Baba ne diyor bu adam?
Siz biraz fazla mı tiner çekiyorsunuz oğlum? Çünkü başka imkanı yok böyle bir kafaya ulaşmanın. Siz bunları nereden duydunuz? Nerenizden uydurdunuz?
Şöyle, rahmetli eşiniz Necati abim ondan duymuş.
Ömer'in bir suçu yoktu. O buraya sadece seninle konuşmak için gelmişti. Ama sen ona tuzak kurdun ve onu öldürdün.
Tuzak kurmadım, silah vardı. Beni öldürecekti ben onu öldürmeseydim. Anlasana şunu artık.
Ömer sana asla zarar vermezdi. Asla.
Keşke o anda orada olsaydın da gerçekleri kendin görebilseydin.
Yalan söylüyorsun.
Söylemiyorum.
Yalan söylüyorsun. Ama şunu bil ki Ömer'in hatırası hep bu evde yaşayacak. Sen istesen de istemesen de.
Sedef sen ne diyorsun Allah aşkına?
Necati.
Ne oldu Necati'ye?
Necati Ömer'in oğlu.
Ne?
Seninle evlendiğimde hamileydim. Ömer'in oğluna hamileydim. Düşün, biz evlendikten 7 ay sonra dünyaya geldi Necati. Ayrıca şunu çok iyi bil ki ben hep Ömer'i sevdim. Hep onu seveceğim. Necati'yi de onun hatırası olarak hep seveceğim. Anladın mı?
Babamı öldürmüş. Kendi babamı.
O konuşmaya şahit oldu demek.
Çok zor bir gün olduğunu söylemişti bana, evet. Sanırım şu ana kadar Necati'nin teorisi doğru gibi.
Hayır değil. Raporlara göre Necati benim çocuğumdu. Öz be öz oğlumdu. Sedef aklı sıra benden intikam almak istediği için hiçbir söylediğime ikna olmuyordu. Necati'yi Ömer'in çocuğu olarak kabul etmek ona iyi geliyor, ne bileyim. Galiba hayata bağlıyordu onu. Ben de üstelemedim. Öyle kabul etsin istedim. Necati ile aramızda derin, aşılmaz bir soğukluk oldu. Ama Necati benim oğlum.
Ciddi misin?
Son derece ciddiyim.
Necati benim abim değil mi yani?
Allah'a şükür değil.
Aranızda en ufak bir kan bağı yok çok şükür.
Boşuna mı yaptı bütün her şeyi? Yıllardır intikamı için bilendi, hazırlandı. Öldürdüğü adamı babası zannediyor. Babası değil mi yani?
Ben sana her şeyi bir en baştan anlatayım. Senin almadı kafa çünkü. İstersen bir DNA testi daha yaptıralım.
Tatlı adamsın aslında. Ama hepinizi bir kazana koyup yakmak istiyorum. Beni çok yoruyorsunuz.
Baba ne oluyor ya?
Bilmiyorum ki. Anlamıyorum. Savaş abinin üzerinden bize yeni bir oyun kurmaya çalışıyor herhalde.
Baba gördün işte oradaymış. Abim her şeyi biliyormuş.
Dedikleri doğruysa şayet bu korkunç bir şey. Aman Allah'ım.
Bir yalana hapsolmuş resmen. Baba bütün bunları yapabilir mi gerçekten? Mahur'dan bile vazgeçmiş düşünsene.
Bütün o sarhoşluğu, düşkünlüğü, parçalar birbirini tutuyor ama ben artık ne düşüneceğimi bilemiyorum İlhan. Ben ne düşüneceğimi bilemiyorum.
Onun yüzünden her şeyimizi kaybettik. Şimdi de hayatımızı kaybedeceğiz.
Almıyor. Hala aklım almıyor.